Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. Emsan yedi parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde bir adet tencere, bir adet tava, bir adet karnıyarık tenceresi ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam dokuz yüz elli lira. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi otuz beş lira. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. Yüzlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam iki yüz on dokuz lira J P G. Galvaniz mini kova, yetmiş beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Philips elli inç Ultra H D Smart L E D T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. üç adet çok amaçlı kare sofra bezi seti, toplam doksan beş lira. on ikili muffin kalıbı, on beş lira. iki katlı kurabiyelik, altmış lira fiyatı. Beşli döküm muffin kalıbı, seksen lira fiyatı. Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz kırk beş lira. beş hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, doksan beş lira fiyatı. Dekoratif sunum tepsisi, seksen lira fiyatı. Granit tava, yirmi iki santim boyutunda, yüz kırk lira. Desenli döküm cezve, yüz yirmi lira fiyatı. on gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, on beş lira fiyatı. Yüzü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam seksen beş lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yetmiş beş lira. altı parça mutfak havlusu seti, toplam kırk beş lira fiyatı. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam yüz yirmi lira. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, toplam bin yüz doksan dokuz. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. Çift kişilik üçe katlanabilir sünger yatak, iki yüz kırk lira. beş parça pasta servis sunum seti, içerisinde bir adet çift katlı kurabiyelik, üç adet kayık sunum tabağı ve bir adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam yetmiş lira. on iki parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam yüz beş lira. Kili yastık kılıfı, elliye yetmiş santim ölçülerinde, kırk lira. Philips elli inç Ultra H D Smart L E D T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira.
on ikili muffin kalıbı, on beş lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Dörtlü su bardağı seti, doksan lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam kırk beş lira. Pamuklu nevresim takımı, yüz altmış beş lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk beş lira fiyatı. on üç parça baharat seti, arkadaşlar toplam yüz otuz beş lira fiyatı. Alüminyum döküm tava, yirmi santim boyutunda, yüz on beş lira. Beyaz mutfak masası takımı, toplam iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen lira fiyatı. Granit derin tencere, otuz iki santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Bayan panduf, otuz altı ile kırk bir numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira fiyatı. on ikili çerezlik kase takımı, toplam otuz beş lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, sekiz yüz lira fiyatı. on iki parça çerçeve görüntülü M D F tablo seti, yüz altmış lira fiyatı. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, üç yüz yirmi lira. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen lira. altı adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, seksen lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. sekiz parça altı kişilik pasta takımı, toplam beş yüz yirmi lira. Aşk merdiveni çiçeği, doksan beş lira. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam bir virgül yedi yüz elli lira fiyatı. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam seksen lira. Tefal markasına ait tartı, yüz elli kilograma kadar kaldırma kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı.
Cam su ısıtıcı kettle, iki litre kapasiteli, iki yüz otuz lira fiyat. Leke tutmaz ve kumaş görünümlü masa örtüsü, kırk beş lira. Kadın cüzdanı, tanesi seksen beş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yoğurt ve mayalama örtüsü, doksan dokuz lira fiyatı. Teflonlu ve delikli pizza tavası, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz doksan lira fiyatı. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. on iki parça meşrubat takımı, toplam yüz elli lira. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. Lav bira altılı çerezlik kase takımı, toplam elli lira. Manolya çiçeği bileklik, yüz yirmi lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam seksen lira. Philips elli inç Ultra H D Smart Deck T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi kırk buçuk lira. Mini dikiş seti kutusu, elli lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Desenli çerçeve, seksen lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı adet porselen kupa bardak seti, toplam üç yüz doksan lira fiyatı. on üç parça tencere set, granit kaplamalı, altı yüz doksan dokuz lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Erzak malzeme dolabı, iki yüz lira. on iki adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam seksen lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.